Başbakanın tahrik edici üslubu olayları kontrolden çıkarmıştır. Bu zihniyetin iki ayaş sözü kurşun gibi herkesi vurmuştur. İçen herkes alkoliktir sözü bomba etkisi yaratmıştır. Kafası kıyak nesiller istemiyorum açıklamasının yanında kindar nesil tavsiyesi korkuları ve olumsuzlukları beslemiştir. Kürtajdan tiyatrocularla itişmeye kadar her mesele toplumsal yapıyı sarsmıştır. Dizi filmlerle cebelleşmesi, öğretmenleri azarlaması, çiftçilerimize hakaretler yağdırması, teröristlere kucak açması, eğitim hayatındaki aceleci ve uzlaşmadan kaçan düzenlemeleri toplumun her kesimiyle sürtüşmesi, milli vicdanların nefret duymasına yol açmıştır. Etnik ve mezhep temelli tacizleri milletimizin huzurunu kaçırmış, süreç ihanetine muhalif duranları kandan geçinme, geçinmekle suçlaması bardağı taşırmıştır. Dış politikanın iflası, Türkiye'nin itibar ve haysiyetinin iki paralık olması, bombacıların ölüm saçması, sınırlarımızın ona buna peşkeş çekilmesi toplumsal enerjinin yığılmasına, bir noktadan da patlamasına neden olmuştur. Taksim'den tüm yurda yayılan olayların vahim bir evreye girdiği anlaşılmaktadır. Tencere tavalarını eline alan caddeleri doldurmuş, ışıklar yakıp söndürülmüş, dalga dalga olaylar mesafe almıştır. Başbakan Erdoğan'ın tencere tava hep aynı hava sözleri de on buçuk yıldır büyük baskı ve kuşatma altında kalan kardeşlerimizle alay etmekten başka bir anlama gelmemiştir. Biz de başbakana diyoruz ki tencere dibin kara, seninki herkesten kara.